Bir Müslüman ne kadar büyük günah işlerse işlesin imandan çıkmaz. Ne kadar büyük olursa olsun. Hadis-i şeriflerde 99 tane adamı öldüren birisi pişman olmuş. Allah beni affeder mi diye yana yana dolaşıyor. Fetva arıyor. Eski ümmetlerde, İsrailoğullarında oluyor bu olay. Efendimiz anlatıyor. Sahih hadis. Adama diyorlar ki filanca yerde bir rahip var. Git o rahibin yanına, sana o bir yol gösterir. Gidiyor. Adam ama pişman. 99 kişi öldürmüş. Efendimiz rakam veriyor. 99. Biz bir karıncayı bile incitmeye korkuyoruz değil mi? Gitti o rahibin yanına. Dedi ki efendim böyle böyle ben 99 tane cana kıydım. Allah beni affeder mi? Acaba benim tövbem var mı dedi. O rahip dedi ki senin dedi yatacak yerin yok. Defol yıkıl karşımdan dedi. Allah seni affetmez dedi. Adam da tepesi attı. Ulan zaten psikopat sana gelmiş fetva istiyor. Öyle mi öyle? Ulan dedi battı balık yan gider 100 olsun dedi. Rahibi de öldürdü. Evet evet. Rahibi de öldürdü, 100 oldu. Ama adam yine pişman. Ulan arkadaş fetva diye geldik adamı da öldürdük dedi ya. Ne yapacağız ne edeceğiz yani arıyor. Birisi buna dedi ki kardeş dedi. Bak dedi filan yerde bir alim zat var. Çok bilge bir insan. Ona git dedi. İnşallah o sana bir yol gösterecek. Gitti onun yanına. Dedi ki öyle böyle. Ama meseleyi de anlattı. Bak senden önce bir rahibe gittim. Bana böyle fetva verdi, onu da öldürdü. Adama zaten önünde bir korkuyu salıyor. Ama o alim korktuğundan değil de o adamın ümitsizlik çukurundan çıkarmak için diyor ki kardeş diyor Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Sen 100 kişi öldürmüş olabilirsin. Evet çok büyük günahtır. Ama değil mi ki kalbinde pişmanlık var? Değil mi ki tövbe ediyorsun? Pişman olmuşsun. Allah seni affedecektir. Ama tek bir şart. Nedir dedi? Senin dedi bu günaha düşmene sebep olan senin dedi ortamın, arkadaş çevren, bulunduğun çevre. Sen dedi çevreyi terk edeceksin. Göç edeceksin. Filanca yerde iyi insanlar var. Allah'a ibadet eden insanlar var. Kardeşim dedi git dedi sen onların yanına. Oraya yerleş. Bulunduğun dedi yeri terk et. Senin dedi tek çaren bu. Öyle mi öyle? Ay Allah senden razı olsun dedi. Evet yaparım dedi. Yeter ki beni Allah affetsin. Adam topladı pırıldı pırıltısını gidiyor. Gerçekten samimi ama. İyi insanların yanına gidiyor. Arkadaşlar giderken takdiri ilahi tam yolun ortasında Azrail tak dedi onun canını aldı. Rahmet melekleri geldi. Bu adamın dedi o adam tövbe etti. Hani tövbe etmeye gidiyordu, pişman oldu. Biz dedi bunun ruhunu alalım. Bu adam cennetlik. Azap melekleri geldi. Dedi ki bu adam dedi 100 tane adam öldürdü. Tamam pişman oldu ama daha gideceği yere varmamıştı. O yüzden bunun dediği yeri cehennemdir. Biz bunun ruhunu alacağız. Bu adam cehennemlik. Tabi aralarında böyle çekişmeye girdiler. Hızır'dı, Yunus'du böyle tartışma devam ederken Allah Azze ve Celle bir hakem melek gönderiyor. Hakem melek o azap melekleriyle rahmet meleklerin arasında hakemlik yapıyor. Ve şöyle bir sonuca varıyorlar. Hakem melek diyor ki bu adamın diyor gideceği yerle geldiği yeri ölçün. Ne tarafa daha yakınsa o tarafın melekleri alsın.
Bunun ruhunu, canını. Tamam mı? Tamam dediler. Ölçtüler. Arkadaşlar adamın geldiği yere, yani o günah işlediği, terk ettiği yere böyle bir karış gibi bir mesafe daha yakın olduğu çıkıyor. Ama Allah Azze ve Celle'nin kudretiyle arkadaşlar adamın vücudu böyle itiliyor biraz gideceği yere. Biraz böyle ittiriyorlar. Oynuyor vücudu. Gideceği yere biraz daha yaklaşıyor. İşte ondan sonra rahmet melekleri adamın canını alıyor ve bu adam cennete giriyor. Bak 100 tane adam öldürmüş, 2 rekat namaz kılmamış. Bir gün oruç tutmamış, hiçbir iyiliği yok. Ama değil mi ki kalbinde pişmanlık var. Allah onun niyetini biliyor ve tövbesini kabul ediyor. Onu rahmet melekleri alıp cennetine alıyor. Görüyor musunuz? Yani biz bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. Bir insan ne kadar günah işlerse işlesin Allah affediyor.